Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yüz kırk iki taşımız var. Ve burada Serseri Mortis var. Hiç beklemeden alacağım arkadaşlar. Kaç gündür bunu bekliyorum ve Serseri Mortis'i aldım arkadaşlar. elli üç taşım kaldı. El Primo'yu alamıyorum maalesef. Taşım yok. Hemen, hemen buradan Mortis nerede arkadaşlar? Mortis nerede? Kaç gündür bunu bekliyorum arkadaşlar. İşte burada. Burada arkadaşlar. Zombi mi alsam, bunu mu alsam? Arkadaşlar hiç beklemeye gerek yok. Bir tane daha <laughs> aldık. Nasıl bir şey arkadaşlar? Hemen Serseri Mortis'te bir maça girelim. Arkadaşlar kaç aydır bunu bekliyorum. Bir iki ayda taşlarımı biriktiriyorum arkadaşlar. Ve sonunda geldi. Normal Brawl Stars'ta aldım Serseri Mortis'i. Ne biçim? Arkadaş ne yapıyorsun ya? Hemen kaçayım arkadaşlar böyle. Kestik onu da. Alamadık arkadaşlar ya. Ama şimdi kazanacağız biz bu maçı. Bu, bu maç bizimdir arkadaşlar. Golümüzü atalım arkadaşlar. Yani şu serseri Mortis'i aldım. Abi hepsi beraber vuruyor yani, bunlar ne biçim bir şey. Zombi bir de alabilirdik arkadaşlar ama almadık. Almadık. Bizimkiler de oynamıyor değil arkadaşlar. Burada bir tane Bibi vardı, ona ne oldu? Arkadaşlar bu arada benim arkadaşım çok kötü bir şey yaptı. Ne yaptı <laughs> derseniz her şeyimi yedi level yaptı. iki bin altınım vardı. Her şeyi yedi. <laughs> Biz hemen Frank'le de maçımızı atalım. Bakın Frank'imizi de yedi level yapmış yani. Ona çok darıldım arkadaşlar. Ya böyle olmasını hiç beklemiyordum. Sonunda Serseri Mortis'i de aldık yani. D J Frank'imiz de var.
Ay bunu öncesinde arkadaşlar. Golümüzü attık. Bu da son maçımız olacak arkadaşlar. Serseri Mortis daha çok video gelecek. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Yani ikinci golümüzü de attık yani. Hepinizi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.